Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nin öğrenci sayısı depremzede adaylar ve 35 yaş üzeri kadınlar için tanınan ek kontenjanların da etkisiyle geçen yıla göre arttı.
Gerek deprem kontenjanı, gerekse 35 yaş üstü kadın kontenjanıyla normal kontenjanı da aşmış olduk.
11 ili etkileyen 6 Şubat'taki depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta yeni akademik yıl için üniversitedeki hazırlıklar büyük ölçüde tamamlandı. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım, 6 Şubat'ta yaşanan depremlerden üniversitenin de olumsuz etkilendiğini söyledi.
Geçen sene yaklaşık %99 civarında bir doluluk oranı vardı. Depremden dolayı üniversitemizin tercihinde bir azalma olmadı öğrencilerim açısından. Şu anda bütün kontenjanlarımız dolmuş vaziyette. Geçen seneye göre deprem olmasına rağmen öğrenci sayımız arttı. Öğrencilerin tercihleri bizim için de memnuniyet verici. Daha çok öğrenci tercih etti.
Bu dönem 9377 öğrencinin Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'ni kazandığını ifade eden Yasım şunları söyledi.
Tıp fakültemizdeki kontenjanımız tamamen doldu. Yani diş hekimliği de doldu. Yani aslında öğrencilerimizin tercih oranı tıp fakültesine oldukça fazla miktarda. Bir deprem şehri olmasına rağmen tercihlerde en ufak bir azalmamız olmadı.
Depremde şehirdeki yurtların hasar gördüğünü hatırlatan Yasım, bu yılki tercihlerde tıp ve diş hekimliği alanında daha fazla talep aldıklarını dile getirerek şöyle konuştu.
Şimdi bu öğrencilerin büyük kısmı baktığınızda deprem döneminde zor şartlarda eğitim gördüler. Bir kısmı çadırlarda ders çalıştılar. Buna rağmen bu öğrencilerin tıp fakültesini tercih etmeleri tabii ki popülaritesi tıp fakültelerinin artıyor. Gerek pandemi gerek deprem döneminde sağlık sektörünün ne kadar önemli olduğu gözüktü. Bu yüzden de öğrencilerde sağlık sektörüne, bu sadece tıp fakültesi olarak düşünmeyin. Diş hekimliği var, sağlık bilimleri fakültesi var, sağlık hizmetleri meslek yüksekokulu var. Öğrencilerin buna büyük bir teveccühü söz konusu.